You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugünkü konumuza geçmeden öncesinde sizden ricam kanalıma abone olmanız, beni takip edip bu bilgilerden yararlanmanız. Ee, yorumlarınız varsa, sorularınız varsa e, mutlaka bekliyorum. Şimdi konumuz şu: bilimsel gösterim. Yani çok büyük ve çok küçük sayıların kısaca gösterilmesi. En son üslü sayılar konusunda kısaca değinmiştim zaten. Şimdi ise tam olarak ana şekilde göreceğiz. Neden üslü sayılardan hemen sonrasındayım? Çünkü üslü sayılarla bağlantılı bu. O yüzden. Şimdi konumuza hemen geçelim. Sayımız çok büyük ya da çok küçük olduğu zaman bunların yazılışı kolay olsun diye özellikle bazı pratik yöntemlerimiz var. Öncelikle çok büyük sayılara bakacağız. Sonrasında çok küçük sayılara bakacağız. Çok büyük sayılara baktığımız zaman sayımız ne demiştik en son dersimizde? Sıfır yokmuş gibi. Sayı yazacağız, yüz yirmi dört kaldı. Çarpı geri kalan sıfır ise neyi olacaktı? on üssü şeklinde olacaktı. Ne demiştik? Kaç tane sıfır varsa üssü o kadar sayı olacak. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş sayıyorum, sayıyorum. on beş tane sıfırımız var. O zaman on üssü ne oldu? on beş oldu. Virgüllü sayılarda ise farklı olan iki şey var. Bir, biz burada sadece sıfırları aldık. Virgül sayıda ise biz virgülden itibaren sağa doğru kaç basamak varsa toplamda. Bakıyorum ben öncelikle yine virgül yokmuş gibi ne oldu? yüz yirmi dört. Sonrasında çarpı kaç sayımız var? Virgül sağ tarafında kaç sayı var? Bakın burada sadece sıfırlar. Burada ise virgülün sağındaki tüm sayılar kadar sıfır olmuş olacak. Virgülün sağ tarafına bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. O zaman yüz yirmi dört çarpı on üssü on yedi. Tek fark şu, e, şu arkadaşlar. Çok büyük sayılarda virgül olmadığı için direkt üssü pozitiftir. Ama çok, e, virgül sayılarda ise üssü nedir? Negatiftir. Yani eksi olacak. Bu eksinin ne anlama geliyor? Çok küçük olduğu anlamına geliyor. Ne dedik? Basitçe.
Virgül olmayan sayılarda, yani çok büyük sayılarda biz sadece sıfır alacağız. Yine iki kuralımız aynı. Aynı sayı alacağız. Virgül yokmuş gibi. Fark neydi? Farklardan birisi biz burada büyük sayılarda sıfır kadarını alacağız. on beş tane var. on üssü on beş. Ee, çok küçük sayılarda ise virgülün sağ tarafında bütün sayıları alacağız. İkinci farklı olan şey neydi? Çok büyük olan sayılarda üssü pozitiftir. Neden? Çünkü sayımız çok. Ee, çok küçük sayılarda ise üssümüz de negatif. Çünkü sayımız çok küçüktür. Şimdi arkadaşlar bizim bunların dönüşümleri var. Hani çok büyük sayılar ve çok küçük sayılar. Bunların birbirine dönüştürülmesi var. Bu tür durumlar için bilmemiz gereken birkaç ufak nokta var. Bunlardan birisi şu. otuz dört sayısının kendisi örneğin. otuz dördün yanına önceki, e, önceki sefer gösterdiğim şekilde otuz dört çarpı yanına on üssü sıfır normalde vardır. Nedir? on üssü sıfır ne eşittir? bir eşit değil midir? O yüzden yanına çarpım durumunda normalde otuz dördün yanında bir vardır. Ama bir de bizim için on üssü sıfır, on üssü işimize yarayacağı için on üssü sıfır da olabilir. Yani bunu yerine otuz dört çarpı on üssü sıfır da yazabiliriz. İkinci bilmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Hangi sayı olursa olsun. Örneğin kırk yedi olsun. Bunun sağında aslında ihtiyaç duyulmayan, yani yazılması gerek olmayan virgül vardır. Aynı zamanda bunun sağında da sonsuz tane sıfır vardır. Ama nedir? En sağdaki virgül sağ tarafında en sondaki sıfır tek başına önemi yok olmak için gider. Onun sondaki gider. Yine önemsiz, yine önemsiz. Virgül tek başına kaldı. Yine önemsiz olduğu için bu da gider. Tek başına ne kalır? kırk yedi kalır. Zaten e, bu şekilde sadece kırk yedi yazar. Neden? Hocam neden sayıları hiç kırk yedi virgül sıfır sıfır diye yazmayız ya da yirmi yedi virgül sıfır sıfır yazmayız? Bütün sayıları o şekilde yazdığımızı düşünür müsünüz? kırk yedi virgül sonsuz tane sıfır. Hadi nasıl yapacaksın değil mi? Sonsuz tane sıfır yazman mümkün değil. Ve gereksiz olan şeyi yazmanıza da yine adı üstünde gereksiz zaten. Yazmanıza gerek yok. Sadece bazı durumlarda kullanmamız için yazabilirsiniz ki şu anda olacağı gibi. otuz dört yanında ne dedik? otuz dördün sağ tarafında görmeyen yazılması normalde gerek olmayan virgül vardır. Ve onun sağ tarafında ise sonsuz tane sıfır vardır diyeceğiz. Şimdi nasıl yazılır? Çok büyük sayılara bakalım. Ne dedik az önce? Virgül şey sıfır yokmuş gibi. Nedir? üç çarpı on üssü büyük sayılarda ne demiştik? Üssü eksi diye bir şey yoktu. üç sıfır olduğu için on üssü üç olmuş olmuş. Burada yine virgül, yani şey virgül diyorum pardon. sıfır yokmuş gibi kırk iki çarpı on üssümüz her zaman vardır. Kaç sıfır var? dört. O zaman on üssü dört. Diğerine bakıyorum.
Önünde sayı olarak sadece bir var değil mi? Ne demiştim arkadaşlar size? Sadece bir varsa o zaman direkt on üssü olarak yazmanız yeterli. Yani bir çarpı on yazmak gerek yoktur. Çünkü birin tek başına bir önemi yoktur. bir çarpı on üssü yine on üssü oluyor. on üssü bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane sıfırımız var. Yani on üssü ne oldu? sekiz olmuş oldu. Diğeri de iki yüz altmış sekiz çarpı on üssü dokuz tane sıfır olduğu için on üssü dokuz olur. Şimdi arkadaşlar birbirine dönüştürülmesi. Birbirine dönüştürürken öncelikle sayının bilimsel olarak bir bakalım nasıl gösteriliyor. beş yüz otuz dört demiş değil mi? Ne dedik? Sıfır yokmuş gibi. beş yüz otuz dört çarpı on üssü kaç olacak? bir, iki, üç, dört, beş kaç tane sıfırımız var? on tane. O zaman on üssü on olacak. Şimdi dönüşümlere asıl şimdi girdik. Bakıyoruz. beş yüz otuz dört çarpı on üssü olmuş oldu. Bakın zaten burada da ispatı var. Şimdi bunları dönüştürürken virgül kaydırma yöntemini kullanacağız. Virgül kaydırma. Biz virgülü sağa kaydırdığımızda üssü virgül kadar, bakın burası çok önemli. Sağa kaydırdığı zaman üssü virgül kadar ne olur? Üssü virgül kadar azalır. Bu durumda virgül sola kaydırdığı zaman üssü ne olur? Bu durumda virgül ne olur? Virgül kadar evet artar. Nedenine bakalım. Şimdi ben burada ne yaptım? Sayımız burada büyümüş değil mi arkadaşlar? Burada sayımız büyümüşse terazi gibi düşüneceğiz biz. Burada sayımız büyümüşken bunun da o zaman dengelenmesi için ne olması lazım? Azalması gerekiyor ki bu ikisi burada da dengesini kurabilsin. Ne kadar peki? Artması gerekiyor, azalması gerekiyor. Eğer ki ilk duruma göre baktığın zaman ne olmuş? Sayımız büyümüş. O zaman bunun ne olması lazım? Küçülmesi gerekiyor. Ve ben bakıyorum ne kadar küçülmesi gerekiyor? Buraya kaç sıfır eklemiş fazladan? iki sıfır eklemiş. O zaman ne yapabiliriz? Bunu da iki ne yapacağız? Azaltacağız. Çünkü onun üstünde ne vardı? Sıfırlar vardı. E, bu durumda iki sıfır buraya eklediğim için iki sıfır buradan azalacak. on üssü sekiz olacak. Başka bir örneğimiz. Şimdi ise ne oldu arkadaşlar burada? Bakıyorum. Sayımızın sağında ne demiştik? Görünmeyen virgül vardır.
Ve virgülü ben baktım nereye getirmiş? beş virgül otuz dörde, yani buraya getirmiş. Buraya getirirken bir, iki adım gitmiş. iki adım gittiği için ne demiştik? Sola doğru gittiği zaman şimdi bu sayımız beş yüz otuz dört iken beş virgül otuz dört oldu. Yani sayımız azaldı. Bu durumda bu üssün ne olması lazım? Artması gerekiyor ki denge sağlansın. iki azaldı. O zaman üssü iki artacak. on üssü iki olacak bu durumda. Ne dedik? Virgül kadar artar ya da azalır. Sola doğru gidiyorsa sayımız küçüldüğü için üssü virgül kadar artacak. Eğer ki sayımız artıyor ise, burada olduğu gibi artıyorsa dengelemesi için ne olacak? Bu sefer de on üssünün azalması gerekecek. Bir örneğimiz de burada. Yine aynı sayımız. Bakalım. Ne demiştik? Virgül var değil mi? Sayımız şu anda küçülmüş. Virgüle ihtiyacımız var burada. Bakıyorum ben. Bir virgül kaydırdım. iki, üç. Bakıyorum ben buraya kadar. Bakın virgülümüz buradan değil miydi? En sonunda ilk olarak buradaydı. Ne kadar kaymış? bir, iki, üç, dört, beş kaymış. Sayımız ne olmuş? Azalmış. beş azaldığı için bu da ne olacak arkadaşlar? beş artacak. Yani on iken on üssü on artı beşten on üssü on beş olacak diyeceğiz arkadaşlar. Burada yazılmamış olan bir örnek daha var. Ben onu da size hemen açıklayayım. Örneğin beş yüz otuz dört değil de yedi virgül dokuz yüz seksen yedi çarpı on üssü on iki. Bunu biz şu şekilde yapacağız. Buna göre on üssü kaç olması gerekiyor? Bakıyorum ben. Virgül buradayken sekizde yedinin arasına gelmiş. Ne kadar gelmiş? bir, iki. iki adım geldiği için bu durumda sayımız ne oldu bakın yedi virgül iken yedi yüz doksan sekiz olmuş. Yani sayımız artmış. O zaman burası ne olacak? Azalacak. Ne kadar? iki adım arttığı için bu durumda bu ikiye azalacak. Yani on üssü on iki, iki adım azalacak. on üssü on olmuş olacak arkadaşlar. Çok küçük sayılar için de ne demiştik? Virgülün sağ tarafı bizim için çok önemli. İlk olarak benzer kuralımız neydi? Virgül yokmuş gibi. dört çarpı sekiz çarpı üç yüz kırk dokuz çarpı bir çarpı, zaten ne demiştik? Bir tek başına bir önemi yoktur. Bu durumda ya da yazalım. bir çarpı on üssü kaç çıkacak? Şimdi burası on üssü kaç ne demiştik? Virgül sayılarda biz tamamını hesaba katardık. Virgül sağ tarafında kaç sayı var? bir, iki. O zaman on üssü iki ama virgüllerde ne olurdu? Eksi olurdu.
Burada da on üssü yine. Bakıyorum virgül sağ tarafında kaç sayı var? üç sayı var. Bu durumda on üssü üç ama virgüllü olduğu için eksi üç. Diğerine bakıyorum. Kaç sayı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu durumda on üssü sekiz ama virgüllü olduğu için eksi sekiz. Burada aynı şeyde bakıyorum. Kaç sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu durumda on üssü on bir ama ne demiştik? Virgül olduğu için eksi. bir çarpı zaten on üssü eksi on bir olmuş oluyor. Birin bir önemi yok demiştik. Şimdi bir örneğimize bakalım arkadaşlar. Ne yapmış burada? iki yüz seksen altının kendisi, yani virgül yokmuş gibi düşünmüş değil mi? iki yüz seksen altı yazdı çarpı on üssü kaça eşittir? Ne demiştik? Tamamına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane var. O zaman on üssü on ama virgül olduğu için eksi on. Bakın burada da zaten ispatları var. Şimdi bakalım. iki yüz seksen altı iken bakın ne olmuş burada? iki bin sekiz yüz altmış, yani iki sıfır artmış. Bu iki arttığına göre bunun ne olması lazım? iki azalması gerekiyor. Yalnız şuna dikkat edin. Şu an eksi on değil mi üssü? Eksi on iken iki azaltmam gerekiyor bakın. Azaltmak gerekirken bunun sonucu eksi sekiz değil, değil mi? Kimisi şu hata yapabiliyor çünkü. Eksi on iken hemen iki azaltmam gerekiyor. Eksi sekiz diye yazabiliyorlar. Öyle bir sakın hata yapmayın. Öyle bir hataya düşmeyin. Eksi on iken ne dedik? iki de azalacak. Eksi iki olacak. E, eksi on, eksi iki ne oldu? Eksi on iki olmuş oldu. Bu durumda eksi on iki. Diğerine bakıyorum. iki yüz seksen altı iken ne olmuş? iki virgül seksen altı olmuş. Yani ne olmuş? Azalmış. Peki ne demiştik? Virgülümüz var şu an burada. Virgül en sonunda var değil mi görünmeyen? Şu an ihtiyaç duyduk diye yazdık. Virgülü iki ile sekizin arasına getirmiş. Ne kadar adım adım atmış? Bakalım bir, iki. O zaman iki adım artmış. Ne yapmış arkadaşlar? Sayımız azalmış. Bu da ne olacak? iki artacak. Yani on üssü eksi on iken iki artacak. Bu durumda ne olacak? on üssü eksi sekiz. Yani eksi on artı ikiden eksi sekiz olmuş olacak. Burada eki aynı şeyi yaparsak arkadaşlar neydi? on üssü eksi ondu. iki yüz seksen altı çarpı on üssü eksi ondu. iki de azalmıştı. Burada iki yüz seksen altımız vardı. Yazmayı unutmuşuz arkadaşlar.
Diğerine bakıyorum. Yine virgülümüz bakıyorum bayağı bir kaymış. Yani virgül burada görmeyen var normal şekilde. Bakıyorum ben. Şimdi burada varken, yani buradayken ne olmuş? Buraya gelmiş. Kaç adım kaymış? bir, iki, üç, dört, beş adım kaymış. Ve sayımız ne olmuş? Bakın iki yüz seksen altı iken sıfır virgül çok küçük bir sayı gelmiş. Ne olmuş? Sayımız azalmış. Bunun ne olması lazım o zaman? Artması lazım. O zaman eksi on iken ne kadar azalmış? beş azalmış. O zaman bu da beş artacak. Yani sonucumuz ne olacak? on üssü eksi beş olmuş olacak. Örnek on üssü eksi beş yapmamı istiyor. Bunun için öncelikle ne yapmam gerekiyor burada? Bu öncelikle bir normal şekilde bak bakalım on üssü kaç çıkıyor. Bunun için hemen altı yüz elli sekiz çarpı on üssü kaç olur? Virgüllü. O zaman hepsini sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. on üssü altı ama ne demiştik? Virgüllü olduğu için eksi altı. Şimdi bunu ne yapmış arkadaşlar? on üssü eksi beş iken eksi altı yapmış. Yani ne olmuş? Eksi beş iken eksi altı. Yani bir azalmış. Eksi beş eksi altıdan daha büyük. Bir azalmış. O zaman bir azalma varsa ne demiştik? Bir azalma varsa o zaman virgül sağa mı kayardı yoksa sola mı kayardı? Tabii ki de sağa kayardı. O zaman bunun eksi beş olması için virgülümüz buradayken nereye kayması lazım eksi beş olması için? Eksi altı iken bir artacak ki eksi beş olsun. Bakıyorum ben virgülü nereye kaydırsam bir artar sola değil mi? Sola sayımız azaldığı için bu bir artacaktı. O zaman sola kaydıracağım ben. Sola. Ne kadar kaydıracağım? Bir eksik olduğu için bir tane kaydırmam yeterli olacak. Yani ne olacak? altmış beş virgül sekiz olmuş olacak. Buraya bakıyorum aynı şekilde. Kaç öncelikle? on üç çarpı on üssü bir, iki, üç, dört. on üssü eksi dört. Bakıyorum on üç var ama sayımız ne olmuş? Bakın artmış. Ne kadar artmış? iki sıfır değil mi? Burası iki sıfır artmışsa ne demiştik? Bunun iki azalması gerekiyor. Burası artıyorsa burası azalacak. Burası azalıyorsa burası artacak. Bu kadar basit. Ekstra bir şey aramaya gerek yok. iki sıfır artmış. O zaman ne olacak? Bu şekilde olacak. iki sıfır artmış. Diğeri ise on üssü eksi dört iken ne dedik? iki azalacak. Yani eksi iki olacak yine.
Bu da on üssü ne olacak? Eksi altı olacak. Dediğim gibi arkadaşlar şuna lütfen dikkat edin. Eksi dört iken iki azalttım. Eksi iki değil. Eksi dört zaten azalmış, yani az olan bir sayı. Yani dört borcumuz zaten var. iki azaltırsak iki daha borcumuz olacak. Ne olacak? altı borcumuz olacak. Buna lütfen dikkat edelim. Buraya bakıyorum. Bakın on üssü eksi dört iken eksi on altı olmuş. Ne olmuş? Eksi on dört daha büyük. iki azalmış. Bu durumda bu virgül nereye kayması lazım? Bu azalmışsa bunun artması gerekiyor değil mi? O zaman bu artması nasıl olacaktı? Sağa kaymasıyla. Ne kadar? iki eksik olduğu için o zaman sağa kayacak. bir, iki yani buraya gelecek. sıfır, sıfır, üç diye bir sayımız yok. Zaten sıfırın bir önemi yok orada. Ne olacak? üç virgül dört yüz elli dokuz olacak. Sayıları veriliyor. Buna göre A çarpı B kaçtır demiş. Bakalım. Bunun için çok basit yöntemimiz var. Öncelikle bilimsel gösterim. Yoksa normalde yani alt alta çarpmak çok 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 uzun sürecektir. Basitçe büyük sayımız on iki çarpı on üssü kaç? dokuz sıfır. on üssü dokuz. Burası ise yedi çarpı tamamını sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on üssü eksi sekiz. Şimdi buna çarparsak on iki çarpı on üssü dokuz çarpı yedi çarpı on üssü eksi sekiz. Şimdi işlemimizi yapalım. Burada yaparken on üssü olanlar arkadaşlar zaten aynı taban olduğu için kendi arasında işlem yapacağız. yedi ile on iki de kendi arasında. yedi çarpı on iki kendi arasında dedik. on üssü dokuz ile on üssü sekizi hani eksi sekizi kendi arasında. yedi çarpı on iki seksen dört çarpı on üssü dokuz ve on üssü eksi sekiz demiştik. Tabanlar aynıysa çarpmada üstler toplanır. Yani on üssü dokuz eksi sekiz olmuş oldu. Artı ile eksi ne olacak arkadaşlar? Eksi olacağı için. Ya da kafamız karışmasın diye ne demiştim her zaman için? Eksi yok et. O zaman pay kısmındaysa paydaya gelecek. Bir işlem adımımız fazla olacak ama en azından sonucumuz doğru olacak. seksen dört çarpı on üssü dokuz bölü on üssü sekiz. Şimdi e, tamamlar aynı. Üstleri bölme olduğu için çıkarabiliriz. on üssü pay kısmındakinden paydakini çıkarıyoruz. on üssü dokuz eksi pardon eksi sekiz. Burası olmayacak. Bu da seksen dört çarpı on üssü ne oldu? bir oldu. E bu kaçtır? ondur. Bu durumda seksen dört çarpı on bu da sekiz yüz kırk çıkacaktır.
Son sorumuz arkadaşlar bu konuda bu böylece bitmiş olacak ve umarım ki, yani umuyorum ki daha doğrusu pardon, bir eksiğiniz kalmayacaktır bu konuyla ilgili. Matematikte her zaman söylüyorum, bol bol soru. Bol bol soru çözeceksiniz. Bol bol soru çözdükten sonra eksik olan yerler tamamıyla artık yerleşmeye başlıyor. Bu konuda emin olabilirsiniz. Tecrübesini kendim zamanında bol bol yaşadım çünkü. Bakıyorum buna göre sayılar veriliyor. Buna göre sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bunu yapmanın kolay yolu arkadaşlar, öncelikle bunu bir virgüllerden kurtaralım. Önce bir virgüllerden kurtaralım. Hani kurtarmadan da yapabiliriz. Hani on üssü onları eşit şekilde yapabiliriz. Ama değil mi ya size? Bir adım e, işlemimiz uzun olsun ama sonucumuz doğru olsun. Ben her zaman için bu taraftarı olan bir insandır. Virgülden kurtarmak için. Virgül ne olacak? bir, iki. iki sağa gelmesi gerekiyor değil mi? O zaman ne olacak? altı yüz otuz dört çarpı on üssü eksi on beş iken burası iki sağa geldiği için ne oldu arkadaşlar? Bu sayımız artı altı yüz otuz dört oldu. Bu ise iki azalacak. O zaman eksi iki eşittir altı yüz otuz dört çarpı on üssü eksi on beş eksi iki eksi on yedi olmuş olur. Diğerine bakıyorum. Bir virgül sağ kayması yeterli. altı yüz kırk iki çarpı on üssü eksi on altımız var. Bir sağa kaydığı için ne oldu? Bu sayımız arttı. altmış dört iken altı yüz kırk iki oldu. Artı için bu azalacak. O zaman ne kadar azalacak? Bir adım geldiğim için bir azalacak. altı yüz kırk iki çarpı on üssü eksi on altı eksi bir eksi on yedi olmuş olur. Diğerine bakıyorum zaten buna sıkıntı yok. altı yüz üç çarpı on üssü eksi yedi. Pardon on yedi. Şimdi ben şuna bakıyorum. Öncelikle tam on üssünün öndeki sayılarımız aynı mı diye. Aynıysa zaten üssü küçük olan daha küçüktür, büyük olan daha büyüktür. Bunu zaten görmüştük. Bakıyorum. Aynı değil. Ama on üssüler aynı. on üssüler aynıysa artık bunlara bakmamıza gerek yok. Öndeki sayılara rahat şekilde bakabiliriz. Öndeki sayısı küçük olan küçüktür, büyük olan büyüktür. Buna elma gibi düşün. altı yüz otuz dört tane elma, altı yüz kırk iki tane elma, altı yüz üç tane elma gibi. Bunun hangisi daha azdır? Demiştik küçükten büyüğe doğru. En azımız burası. Yani C. Sonra en azımız hangisiydi? altı yüz otuz dört yani A. O da küçüktür arkadaşlar. altı yüz kırk iki yani B. Bilimsel gösterim arkadaşlar bu kadar ve gayet basit olan bir konu bence. Şimdi her zaman söylüyorum bunu. Matematik öğretmeni olduğum için bu şekilde söylediğimi düşünüyor olabilirsiniz ama ben kime bunu anlattıysam hemen anladı. Gerçekten hemen hocam ne kadar basitmiş, ne kadar kolaymış diye. Evet çok basit, çok kolay. Bu konuda emin olun.
Daha da basit hale getirecek şey nedir? Sizin önceki konulardan birikimleriniz. Birikiminiz eğer ki sağlam şekilde yaparsanız o zaman diğer konuların hiçbirinde sıkıntı yaşamayacaksınız. Böyle basit bir konu size zor gelmeyecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı, bu tür videoların devamı için e, yardımlarınız için bekliyorum arkadaşlar. Yardımlarınızda abone olmak tabii ki. E, beğenirseniz de ekstradan sevineceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.